Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla de ki, sığınırım ben insanların Rabbine, insanların hükümdarına, insanların ilahına, o sinsi vesvesecinin şerrinden, o ki insanların göğüslerine vesveseler fısıldar, gerek cinlerden, gerek insanlardan. Nas Suresi. Merhaba değerli dinleyicilerim. Korku Hikayeleri serimizdeki hikayemizin adı Cinler Yüzünden Banyoya Giremiyorum. Olayları yaşayan kişinin ağzından anlatacağım. İyi dinlemeler. Konuya nereden başlasam bilemiyorum. Ben bundan bir yıl kadar önce fincanla cin çağırmıştım ama gelip gelmediğinden ve gönderilip gönderilmediğinden hiçbirinden emin değilim. Sadece bildiğim bundan bir yıl önce cinler ve dünya dışı varlıklar hakkında aşırı meraklıydım ve sürekli araştırırdım. Başımdan geçen olaya gelince 5-6 aydır arada banyoya girdiğim zaman böyle üstüme bir ağırlık çöküyormuş gibi oluyordu. Bayılacak gibi oluyorken ablama ya da anneme seslenirdim. Ayağımı kımıldatacak bile halim olmuyordu. Felçli gibi yığılıp kalıyordum. 5-10 dakika sonra bu durum düzeliyordu. Fakat son yaşadığımda böyle olmamıştı. Yine bir gün banyoya girmiştim ve üzerime aynı şekilde ağırlık çöktü. Ne olduğunu bilmiyorum. Ablama seslendim. Fakat beni duymadı. En son hatırladığım şey de bu. Sonra bayılmışım. Hastanelik olmuşum. Beni uyandırdıklarında annem yanımda olmasına rağmen onu görmüyormuşum. Anne diye bağırıp çağırıyormuşum. Ayna getirmişler önüme. Göz bebeklerimi geriye atmışım. Bakmak istemiyormuşum. 3-4 kişi beni zor zapt etmişler. Babam, annem, kuzenim vesaire. Sonra hastaneye gittiğimde kimseyi tanımamışım. Yani anlayacağınız bir hafta benim hafızam gitti. Kendime geldiğimde hastaneye gittiğimi dahi hatırlamıyorum. Doktorlar hiçbir şey bulamamışlar. Sara ve bunun gibi. Her şey, tüm röntgenler, filmler çekilmiş ama hiçbir şey çıkmamış. Bu olaydan bir ay sonra tekrar banyoya girdim. Yine aynı şekilde üzerime bir ağırlık çöktü. Anneme bağırdım. O beni çıkarttı. Düşüp bayılmışım. Beni banyodan çıkarmalarından bir saat sonra kendime geldim. Bu sefer hafızam gitmemişti. Ama ayağımı kımıldatacak halim bile yoktu.
Artık banyoya girmeye dahi korkuyorum. Bilemiyorum bütün bunlar nedir? Doktorlar teşhis koyamadılar. Hiçbir sorunum yok ve bu olay sadece banyoda oluyor. Başka hiçbir yerde olmuyor. Hocaya gidecektik. Ancak her hocaya güvenilmediği için ve daha kötü olmaması için gidemedik. Kayıp Cevşen. Altında mezar olduğu ortaya çıkan öğrenci evinde kalan iki kızın başından geçen korkutucu olaylar. Hikayeyi yaşayanlardan biri anlatıyor. Karanlık havalardan hep korkmuşumdur. O sabah da her zamanki gibi okula gitmek için saat 6'da kalkmıştım. Kışın ortasında olduğumuz için hava karanlıktı ve bir de bunun üstüne yağışlı olduğu için de daha da kararmıştı ortalık. Ben zaten karanlık havalardan hep korkmuşumdur. Banyonun perdeleri uçuşmaya başladı. Üzerime okul kıyafetimi giydim. Kahvaltı yapmaktan vazgeçtim. Çünkü mutfakla benim kaldığım odanın arasında bayağı bir mesafe vardı ve ben mutfağa girmeye korkuyordum. Bir an önce evden çıkmak istiyordum. Banyoya girdim saçımı toplamak için. Banyonun perdeleri uçuşmaya başladı. Ama rüzgar yoktu. Zaten banyoda rüzgar olması imkansızdı. Perdelerin uçuşması beni ürperttiği için daha hızlı hareket etmeye başladım. Banyonun ışığı kapanıp 2 saniye kadar sonra tekrar açıldı. Kapıyı açıp baktığımda kimse yoktu. Zaten o gün arkadaşım da evde yoktu. Hemen çantamı alıp çıktım. Okul çıkışı arkadaşımla beraber eve geldik. Yağmur yağıyordu. İkimiz de korktuğumuz için benim odada beraber oturuyorduk. Ben canım sıkıldığı için boynumdaki cevşeni çıkarıp sallamaya başladım. Cevşen birden koptu ve içindeki kağıt fırladı. Tak diye bir ses geldi. Yere düştüğünü düşünüp yerde aramaya başladık. Biz ararken üst katta oturan Aysu abla bize bakmaya gelmiş. Üstüne basarsanız çarpılırsınız dedi. Biz tabii daha da çok korktuk. Aysu abla işi olduğunu söyleyerek gitti. Biz yatağın üstüne, şifonyerin üstüne filan da baktık ama yoktu. Üstüne basmaktan korktuğumuz için yatağa oturduk. Sonra ben lavaboya giderken şifonyerin üstüne tekrar baktım. Orada duruyordu. Daha önce defalarca bakmıştım. Orada olmadığına emindim. O gün çok korktum ve ailemin yanına taşındım. Sonradan öğrendim ki o evin altında eskiden bir mezar varmış. Oturma odası. Şu son günlerde cinlere kafayı taktım. Cinlerle ilgili yazılar, bilgiler, hikayeler, videolar izliyordum. Korku videoları izleyip zevk alıyor, her korku türündeki filmleri bitiriyordum.
Rüyama da girmiyordu ve ben de hava atıyordum. Cinlere de inanmıyordum zaten. Ta ki o güne kadar. O gün yine bir video izledikten sonra saatin 00.30 olduğunu gördüm. Artık yatma zamanı, geç oldu dedim ve dişimi fırçalayıp kafamı yatağa koydum. Tam o sırada kardeşimin çişi gelmiş olmalı ki sesler çıkardı ve ayağa kalktı. Ben de hemen kalktım. Tuvaletini yaptırdım ve geri getirdim. Keşke kalkmasaydım da annem götürseydi kardeşimi. Kardeşimin üstünü örttüm ve kafamı tekrar koydum yastığa. Bu sefer rüyamda kardeşimi oturma odasında görüyordum. Hocalar gelmiş üflüyordu. Annemle babam kollarımdan tutuyordu. İçeri daldım ve ne oluyor burada dedim. Hocalar kardeşine musallat olmuşlar oğlum dediler. Aklıma hemen okuduğum bilgiler geldi. O bilgilerden biri cinlerden korkmazsanız size bir şey yapamazlardı. Yavaş yavaş kardeşimin üstüne yürüyüp kardeşimi rahat bırak diye bağırıp okkalı bir tokat yapıştırdım. Kardeşim kafasını kaldırıp bana bir bakış attı ve kafamdan kaynar sular döküldü. Kardeşim bayılmıştı. Yanına koştum. Biraz sonra kendine geldi ve rahatladık. Cin onu rahat bırakmıştı. Cin gitmişti. Ama biz öyle sanıyorduk. Evet, cin onu rahat bırakmıştı fakat bana musallat olmuştu. Cinin gittiği düşüncesiyle tekrar yatağıma doğru gittim ve yeniden uyudum. Uyurken sesler duydum. Hemen saate baktım. Saat 3.34'tü. Kardeşim yatağında değildi. Tuvalete gitti düşüncesiyle onu tutmak için aramaya koyuldum ve oturma odasında tablet oynadığını gördüm. Kapının ucundan bakarak ne yapıyorsun burada? Saat kaç, haberin var mı senin? Babam duyarsa seni öldürür dedim. Kardeşim korkunç bir gülümseme atarak işaret parmağıyla önünü gösterdi. Kapıdan kafamı içeri doğru uzattığımda babamı gördüm. Namaz kılıyordu. İlk önce herhalde babam oynamasına izin verdi dedim. Ve Allah kabul etsin dedikten sonra yatağıma gidiyordum ki o da ne? Saat 3.34. Bu saatte ne namazı? Hemen odaya gittim ve babama "Baba, daha sabah ezanı okunmadı. Ne namazı kılıyorsun?" derken ayakları dönmeye başladı ve ağzı kulaklarına kadar açılarak bana baktı. Kapının yanlarına tutundum. Ayakta zor duruyordum. Allah'ım, neler oluyor bana? Yoksa korktuğum başıma mı geldi derken koridorda annemi gördüm. Beyaz bir elbise giymişti. Anne, hemen koş, babama bir şeyler oluyor derken yavaş yavaş korkunç bir gülüş atarak üstüme doğru gelmeye başladı. Ve arkasından daha önce hiç görmediğim bir adam çıktı. Adama saldırmaya çalıştım ve birden babam önüme gelerek beni geri fırlattı ve yere düştüm. Gözümü açtığımda tekrar yatağımdaydım. Allah'ım, neler oluyor böyle diyordum içimden.
Örtüyü kafama kadar çektim ve telefonumu aldım. Bir şey olursa polisi ararım dedim. Ama sakarlık başım belaya soktu. Telefon yatakla duvar arasına düşmüştü. Almaya çalışırken arkadan kusma sesleri geldi. Arkamı döner dönmez gözleri simsiyah, ağzından beyaz sıvı akan bir varlık üstüme atladı ve uyandım. Allah'ım, sana sonsuz kere şükürler olsun. Kabus görmüşüm dedim ve saate baktım. Saat yine 3.34'tü. Besmele çektim ve kardeşime baktım. Fakat yatak boştu. Kontrol etmeye gittim ve oturma odasından kafamı hafifçe uzattım ve gördüklerim karşısında şok oldum. Kardeşim koltuğa oturmuş tabletle oynuyordu. Bir daha da kesinlikle ne korku filmi seyrettim ne de onları bir daha araştırmaya cesaretim olmuştu. Değerli dinleyicilerim, birbirinden ürkütücü, gerçek yaşanmış 3 korku hikayesini sizler için anlattım. Sizin de başınızdan geçen bu tarz olaylar varsa açıklama kısmındaki mail adresime mail atabilirsiniz. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere. Hoşça kalın.